Bugünkü son parçamız merhum Zerrin Demir'den. Ama önce izin verirseniz Handan Hanım bir konuşma yapmak istiyor.
Tekrar hoş geldiniz. Hepinizin bildiği üzere burada aslında Zerrin Hanım olmalıydı. O yüzden bu benim için çok büyük bir sorumluluk. Hem de çok gurur verici. Lafı çok fazla uzatmayacağım. Zerrin Hanım'ın aramızdan ayrıldığı gece en yakınında ben vardım. Hala da böyle hissediyorum. O yüzden onun bıraktığı bu mirası hep gururla taşıyacağım. Teşekkürler.
Kutuyu da siz açın isterseniz.
Tamam.
Biz bu parçayı bir paha biçemedik. O yüzden ilk rakamı siz belirleyin isterim.
Handan? Ne yaptığını zannediyorsun sen? Ha?
Aileye hoş geldin Handan Demir.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Bilmiyorum ben. Ben yapmadım.
Yalnız tuhaf bir durum var.
Ben bir şey yapmadım.
Zerrin Hanım'ın müzayedeye koyduğu parça için bir alıcımız var. Bizimle online olarak irtibat kurdu.
Zerrin'in elbisesi satılık değil.
Dündar Bey, tuhaf olan bu değil. Alıcı. Çok saçma. Nasıl olur bu alıcı?
Kimmiş?
Zerrin Demir.
Zerrin.
Bununla bir alakan var mı? Ha? Handan. Doğruyu söyle. Ne saklıyorsun benden? Ne saklıyorsun? Zerrin'le ilgili bilmediğim bir şey mi var? Ne saklıyorsun?
Ne oluyor Dündar?
Bana niye bunu yapıyorlar? Bana niye bunu yapıyorlar? Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Bana niye bunu yapıyorlar? İnanmayacak Dündar da inanmayacak Allah'ım. Dündar da bana inanmayacak. Ben bir şey yapmadım. Bana niye bunu yapıyorlar? İnanmayacak o da bana inanmayacak. Bana niye bunu yapıyorlar?
Ben bir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım. Benan yaptı, Benan tuzak kurdu bana. Ben hiçbir şey yapmadım.
Handan Hanım, ağlamayın. Çok yıprattınız kendinizi. Sakinleşin biraz. İçin, iyi gelir. İçin, için. Sakinleşirsiniz.
Benim hiçbir şeyden haberim yok. Oyun oynadılar bana.
Kabus gibi değil mi? Geçer. Hepsi geçer. Beni de bir anneniz gibi kabul edin. Beni de bir anneniz gibi kabul edin. Aramızdaki şeyleri unutalım, olur mu? Unutalım. İçin hadi. O kadar iyi anlıyorum ki sizi. Bana yapılan oyunları, kurulan tuzakları ben asla unutmam. Asla affetmem. Asla affetmem. Asla.